Günler arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Selamlar bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizin için özel bir fal baktım. Çok güzel ve çok özel bir fal. Ee, bu falımı dinlemeye devam edin. Ee, şöyle söyleyeyim ben size. Ee, sizin için çok güzel, e, iyi niyetlerimle, iyi dileklerimle kapattım. Böyle bir zamanda bu fala çok ihtiyacınız var. Evet, bizi sizi biraz bunalımda, sıkıntıda gördüm. Ama inşallah her şey düzelecek ve yoluna girecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle mumumuzu kenara koyalım ve falımıza devam edelim. Evet. Daha sonra içinden tarot kartlarıyla seçip herkese adına özel fallarımıza bakacağım. Bakın, sıkıntınızın büyük bir bölümünü, büyük bir çoğunluğunu atıyorsunuz. Ee, size dert olan, sıkıntı olan üç konunuz var arkadaşlar. üç tane. üçün iki tanesini atıyorsunuz. Birinde ise çok az bir e, atmak üzere olduğunuz bir sıkıntınız kalıyor. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. İnşallah çok yakında onu da atacaksınız tamamen. Bakın. Evet arkadaşlar. Onu da belli bir müddet bekledikten sonra sırayla atıyorsunuz. Şöyle bakalım. Falınız çok temiz ve güzel çıkmış. Yalnız büyük bir yanardağınız var şurada. Bu yanardağ size yakında büyük bir hadise, büyük bir olayın patlak vereceği anlamına gelir. Evet, bütün sıkıntılarınızı attınız, bir köşeye biriktirdiniz ve içinizde hiçbir sıkıntı kalmadı. Sadece size söylenen bir söz, size atılan bir iftira ve sizin üzerinize oynanan bir oyunu ortaya çıkaracaksınız. Bu kaldı. Siz bunu kendinize yediremiyorsunuz. Ya iş yerinde ya çevrenizde sizin hakkınızda atıp tutmuşlar. O kişiyle karşı karşıya gelip yüzleşeceksiniz ve o kişiden hesap soracaksınız siz. Bütün her şeyin cevabını, bütün her şeyin karşılığını alacaksınız o kişiden. O kişi sizden özür dileyecek, e, kusura bakma diyecek, beni affet diyecek ama arkanızı döndüğünde hiçbir zaman huylu huyundan vazgeçmez arkadaşlar. E, bu yaptıklarını tekrar yineleyecek, merak etmeyin. Sadece o kişiyi hayatınızdan uzaklaştırın e, ve e, kimseye bir daha inanmamanız veya güvenmemeniz gerektiğini öğrenin. Bakın, büyük bir arabanız çıkmış. Bir araba almayı düşünüyorsunuz. Bir arabayla alakalı yatırımınız var. Bu yatırımınızı yakında gerçekleştireceksiniz, biliyor musunuz? Ama bu yatırım size biraz pahalıya mal olacak. Ee, şöyle söyleyeyim, birinden borç para alacaksınız ve hatta bir kredi veya banka borcuna gireceksiniz. Ama çok güzel bir araba alacaksınız, onu söyleyeyim. Hanenize çok güzel gelecek.
Üzerinde bir takım bak sıkıntılar var. Bu sıkıntılar parasal anlamda. E, bu arabayı alır almaz biraz parasal sıkıntıya gireceksiniz. Bu da normal tabii ki. E, sizi ikiye bölen bir olay var. Bir hane. Evli olan çiftlerimiz. Bakın, eşinizle aranızda bir mesafe var sizin. Bir yol mesafesi. Bir ayrılık değil bu. E, bir üzerinizde nazar var, bu bir. Bir de ikiniz farklı şehirlerde idame ediyorsunuz. Ya iş için e, ya da e, eşiniz siz buradayken başka bir şehre çalışmaya gitmiş olabilir, okula gitmiş olabilir. Yani e, bu hani boşanma babında değil de e, iş için, bir şey için ayrı kalıyorsunuz. Uzun zamandır da ayrısınız. Ve bir e, uzun zaman yine ayrı kalacaksınız. Bir ara birleşiyorsunuz, görüşüyorsunuz, sonra tekrar e, ikiniz de ayrı kalıyorsunuz. Bakın şurada büyük bir ayakkabınız var. Siz bu işlere, bu olaylara geleceğiniz, işiniz ve mesleğiniz için katlanıyorsunuz. Birbirinize çok hasretsiniz. Hasret kokuyor bakın burası. E, arabanızın üstünüze eşyalarınızı yüklemişsiniz. Bir tatil ya da e, bir gezi gibi bir şey planlıyorsunuz. Ama üzerinde büyük bir ejderha var. E, eşinizin bir kıskançlık sıkıntıları olacak. E, size karşı bir soğuması var. Şu an aklında bin bir türlü e, ayrı olduğunuz için, uzakta olduğunuz için düşünceler var. İkinizin de birbirinize karşı ama öyle bir şey yok. Aklınıza öyle şeyler getirmeyin arkadaşlar. Hatta şurada bir tane yüzük çıkmış. Aşkınızda tekrar bir e, yenileme, tekrar bir kabarma, tekrar bir araya gelme var. Hani gittikçe aşkınız daha da kuvvetlenmiş aslında. Siz bunun farkında değilsiniz. Bakın şurada da ayrı olan çiftlerimiz var. Ee, evlenmiş ayrılmış olabilir. Nişanlıyken ayrılmış olabilir. Bir küslük var. Aralarına bir hasret, bir kırgınlık girmiş. Ama yavaş yavaş tekrardan bir yumuşamayla veya iki tarafın arkadaş ortamı veya aile ortamı bir araya gelmesiyle bu birliktelik yine devam edecek. Bakın kalbinizin kırıklığını görüyor musunuz? E, bu kırıklık sizi çok kötü üzmüş. E, yataklara düşürmüş. Yorgan yatak, gece gündüz ne uykunuz var, e, ne huzurunuz var. Ama içiniz o kadar temiz ki, içinize öyle bir ferahlık gelmiş ki bu ferahlık sayesinde tekrardan bir araya geleceksiniz, merak etmeyin. Yeni bir aşk bekleyen arkadaşlar, e, bir aşk kapınıza bakın. Heyecan, e, huzur, mutluluk var kapınızda. Ama bu o, huzurunuz çok fazla uzun sürmeyecek. Çünkü tekrardan o kişiyle bir ayrılık yaşayacaksınız. Ama hiçbir zaman umudunuzu yitirmeyin. Çünkü önünüz aydınlık. Daha önünüze kaç kişi çıkacak, neler çıkacak. Şurada dağlık bir yerler var. E, dağlık tepelik bir yerlere gideceksiniz bir geziye. Gittiğiniz o yerde e, güzel beklentileriniz, güzel umutlarınız var. Bu umutlarınızı gerçekleştireceksiniz.
Bakın tertemiz yollarınız var. Hatta şunu söyleyebilirim. Hani Ankara, Anıtkabir, e, Anıtkabir öyle bir yerlere gideceksiniz. Öyle bir huzur, öyle bir mutluluk verecek ki içiniz böyle hava, havayla, nefesle, teneffüsle dolacak. E, çok huzurlu görünüyorsunuz. Bir takım olumsuzluklar sizi karşılamış, e, fikir ayrılıkları olmuş, kalbiniz kırılmış, ikiye bölünmüş. Hatta şunu söyleyeyim, eşinizle, sevgilinizle veya nişanlınızla problemlere yaşamışsınız ama kalbinizde nedensiz böyle bir huzur dolmuş. Huzur var yani, aşırı derecede bir huzur yüklenmiş size. Bakın burada da görünüyor zaten. Yeni eve bir şeyler almayı düşünüyorsunuz. Yeni bir ev. Ee, ama bu ev alma değil, taşınma olayı. Hani ev alacak bir bütçeniz yok. Öyle bir bütçe görünmüyor ama yeni taşındığınız eve yeni eşyalar görünüyor burada. Uzun vadeli bir yolunuz var. O çıktığınız yolda da evinize güzel bir parayla geçecek. Bir iş anlamında bir yola çıkacaksınız siz. Bakın burada evlilik bekleyen, söz bekleyen arkadaşlar, yüzüğünüz apaçık çıkmış. Çok yakında kapınızın ucunda bir evlilik teklifi var. Evlilik teklifiyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Evet, bir hazırlıklar yapıyorsunuz ama hazırlıklarınız inşallah daha güzel olacak. Bakın burada da tüm sıkıntılar atıyorsunuz. Hane içinde siz bir ikiye bölünme olayınız var. Şu başlamış size. Senin ailen benim ailem. Böyle yaptığınız takdirde huzurunuz biraz kaçacak. Kendinize bir çeki düzen verin. Hani onun ailesi veya benim ailem diye bir şey yok. Artık siz, sen, ben değil, bizsiniz. Bunun farkına varırsanız aile huzurunuz güzel görünüyor. Eğer bunun farkına varmazsanız ikiye bölünme, küslük, kavga ve kargaşa görünüyor bakın. E, hanenize bir ay doğmuş. O da e, ayın arkasında iki tane el, sürekli dua eden iki tane el var. E, ellerini açmış böyle resmen haykırıyor ve yakarıyor yani. İnşallah diyor kızımın, oğlumun geleceği. Bakın meslek var burada, bayrak çıkmış. Bir memurluk, bir atama beklentiniz var sizin. Bir iş beklentiniz var. Bu işe başvurmuşsunuz. Aileniz bununla ilgili duanız var. Bu duanız yerine geçtiğinde ailenizin bir adağı var. Birini sevindirmek istiyor ya da bir fakir giydirmek istiyor. Bakın şurada da büyük bir borazanla bir haber geliyor size. Gelen haber birinin evlenme haberi gelecek size. Bir nişan haberi duyacaksınız. Ve Ç harfi olan birinin bir sıkıntısı var. İsminde ya da soy isminde olabilir arkadaşlar. Ç harfi var. Bu Ç harfi insanın bir sıkıntısı var. Bu sıkıntısında bir hastalık veya başına gelmiş bir olay var. Geçmişiyle alakalı bunu üstünden atamıyor. Bir de şunu söyleyeyim. Üzerinde bir takım sıkıntılar ve e, onu kendini boğan olaylar var.
E, bu olayların bir türlü çaresini bulamıyor. Bazı işleri kötü gidiyor, bazı işleri rast gitmiyor. Ama bunun sebebi ne biliyor musunuz? Siz e, kendinize çok dikkat etmiyorsunuz. Bastığınız yerlere, geçtiğiniz yerlere bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten çok dikkat edin. Çünkü eşinizle ya da sevginizle böyle e, dudak dudağa kumrular gibiymişsiniz. Nedensiz bir ayrılık ve nedensiz bir huzursuzluk yaşıyorsunuz içinizde. Etrafa karşı e, dışarıda eşinizle ya da sevgilinizle çok iyisiniz ama evinizin içinde bir huzursuzluk, e, bir güvensizlik var. Bunun nedeni nazar ve e, okunmuş dualardır arkadaşlar. Kirazınız çıkmış burada. Birinin hastalık haberi geliyor. Bu hastalık haberinden sonra da bir hastane olayı var. E, hastane olayından sonra bir iyileşme haberi gelecek. Bu iyileşmeden sonra biraz hafif e, bu kişide bir rahatsızlık kalacak. Buna çok dikkat etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kahve falım bu kadardı. Sıra geçelim tarot falımıza. Sizin için özel tarot falı arkadaşlar bu da. Ne hissediyorsanız, neler yaşıyorsanız onun için genel bir tarot falı. Şöyle bakalım. Burada birbirine aşık çok güzel bir çift var. Birbirini gerçekten çok seviyor. Ee, ama aile aileler bakımından biraz huzursuzluk var. Annenizi tedirgin eden, e, sizi tedirgin eden bir konu var. Geceleri uykunuz kaçıyor. Bu uykunuzun kaçma sebeplerinden birisi de e, size ikili davranan, size nankörlük yapan bir kişi var karşınızda. Sizi resmen yüzüstü bırakıp terk edip gitmiş. Hatta sizi dolandırmış mı diyeyim, sırtınızdan vurmuş. E, bu kişiye siz çok gözü kapalı güvenmişsiniz ama o kişi e, sizi büyük bir şekilde sırtınızdan vurmuş ve geleceğinizi etkilemiş arkadaşlar. Geleceğinizi öyle bir etkilemiş ki e, babanıza karşı, ailenize karşı yüzüne bakacak haliniz kalmamış sizin. Sizi çok mahcup etmiş ve karşınızdaki kişi sizi sevdiği için değil, emri altına almak isteyen biri. Paraya çok önem veriyor. Gece gündüz çalışıp evini, sizi ihmal eden birisi bu yalnız. Buna çok dikkat edin. Ve şunu söyleyeyim. E, siz o kadar güçlü birisiniz ki her zorluğa göğüs germişsiniz, her şeyin üstesinden gelmişsiniz. Ama artık siz de bazı şeylere yeter artık diyeceksiniz. E, o yaşadığınız ilişki, kötü giden ilişkiniz veya evliliğinizden bir kaçışınız var. E, o olayları, o evi orada bırakıp kendinize yeni bir hayat kurmak istiyorsunuz ve artık yeter deyip bazı şeyleri bitirip yeni bir hayata başlayacaksınız. Bakın, bir tarafta para, bir tarafta huzur, bir tarafta da şöyle söyleyeyim, liderlik var. Ama siz parayı seçeceksiniz. Ama ileride anlayacaksınız ki paranın size huzur getirmediği, bir önünüze iki seçenek çıkacağı. Bu ikilemde kalacaksınız. Bu ikilemin sonucunda da E, bir tarafınız beyaz, bir tarafınız siyah görünüyor. Hangi tercihi ederseniz sizin için iki tane tercihiniz var. Birisinde yolunuz çok açık, geleceğiniz çok parlak. Birisinde ise e, karamsarlıklarınız var. Biriyle bir fikir alışverişinde bulunacaksınız. Bu yaşadığınız fikir alışverişinde kendinize çok huzurlu ve dengede sayacaksınız. Size yardım edecek birisi var burada. Bu kişi size her anlamda yardım edecek. Size gösterdiği yolda ileriye, geleceğe ışıkla, güneşle bakacaksınız. Ve kanatları altına alacak bu kişi sizi. Her şey artık onun elinde olacak. Size gösterdiği yolda iyi paralar kazanacaksınız. İyi bir gelecek elde edeceksiniz. Fakat etrafınızdaki iki yüzlü düşmanlarınıza çok dikkat edin. Siz tam umudunuzu yitirdiğinizde önünüze güzel nasipleriniz, paralarınız ve kısmetleriniz çıkıyor arkadaşlar. Her şey aslında sizin fikriniz ve düşüncenizde. Neyi ne kadar nasıl isterseniz onu o, o kadar alırsınız. Bakın burada çıkan e, kötü giden bir e, anlaşılmayan bir nişanlılık veya evlilik varmış. Tekrardan bir araya gelme ve tekrar bir barışma, bir tekrardan birbirinize şans verme olayınız var. E, şunu da söyleyeyim. Bazen başımı alıp gidesim, buralardan düşünesim geliyor diyorsunuz. Yeni bir hayata ufka yelken açacaksınız. Bu yeni açtığınız hayat size çok iyi gelecek arkadaşlar. Bakın çünkü eskiyi, geçmişi geride bırakın. Her şeyi birileri yakıp yıkıp gitmiş. Siz kendinize yeni ve huzurlu bir hayat kuracaksınız. Bu hayat size öyle bir güzel gelecek ki geçmişinizi size unutturacak. Yeni arkadaşlıklar, yeni aşklar, yeni iş, her şeyin yenisini ve güzelini sunacak size bu hayat. Yeter ki kalpten isteyin arkadaşlar. Her şeyin en iyisi sizin elinizde. Siz buna dikkat ederseniz, ben buna layığım derseniz her şey daha da emin olun iyi gidecektir. Evet arkadaşlar, bakın son olarak kartınızı açıyorum. Yeni bir şans, yeni bir para ve yeni bir iş başlangıcı var. Geçmişinizi geride bırakın, her şeyinizi unutun. İleriye doğru ufkunuzu güçlendirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler. Öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.